Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha önce oynamış olduğum oyun Zombi Tsunami deneyeceğim. Ve bu benim ilk videom arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve başlıyoruz. Yayı yakalayın. Daha önceden biliyordum bu oyunu arkadaşlar. Bu sefer ilk videomda sizlerle birlikte denemek istedim. Evet, ilerliyoruz. Şuradan atlayalım. Bana göre iyi gidiyoruz arkadaşlar ama sayımız çok az. 2 kişi arkadaşlar, iyi gidiyor. Bu oyunu sizler de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi oyunun adı Zombi Tsunami. Çok güzel bir oyun, tavsiye ederim. Evet, 5 zombi olduk. Şimdi bonusu yakaladık. Oo, Amerikan futbolcusu diyoruz buna. Evet, bunlarla her şeyi parçalayabiliriz. Tank. Yık. Kaç kişi geldi? 8 kişi. İyi bir şey bu da. Şunları çok patlatmak istemiyorum çünkü her an bitebilir özelliğimiz. Aa, önemli değil. Önemli değil. Önemli değil. Oo, kocaman bir uçak alalım.
Biliyorsun gıdıklanmaktan.
Paraları da aldık mı çok iyi gidiyoruz.
Gıdıklıyorsun.
Çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Aa, başa döndük. Ne oldu hiç anlamadım arkadaşlar. Bizi başa attı. Arabanın üzerinden attı. Arkadaşlar anladığıma göre oyunu yeni indirdiğim için bizi bir denemeye almış oyun. Ve şimdi gerçek oyundayız. Evet, geçtik. Şurada 3 oldu, demek ki o görev. Görevleri tamamlıyoruz. Atlayalım şu otobüsün üzerinden ve evet. Bir kişi daha. İyi gidiyoruz arkadaşlar. Hoppa. 5 kişi kaldık. 6 7 idik ama ah, bombalara dikkat. Tsunami. Hoppa, şöyle hepsini alalım. Kaç kişi olacağız en sonunda merak ediyorum.
Tsunami'yi bitirdikten sonra sanırım bayağı bir kişi oluyoruz. Oo, 4 kişiydik. Aa. Evet. Evet, paraşütlü askeri de aldık. Zombiler şehri istila ediyor. Olamaz. Up. Evet, iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hoppala. Bala. Şuralardan da atladık mı? UFO. Ne işe yarıyor acaba? Abi zombi gitti. Aa! UFO giden zombilerin yerine başka bir şey koyuyor. Elması alalım. Ya da dur. Zombi gitmiyor ama bize zombi getiriyor. Aa. Aman be, otobüs keşke alsaydım. Şöyle atlarsak atladık. 4 kişi kaldık. Aa. Aa. Çok kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. Ama yapabiliriz. New York'a geldik. Altta yazıyor. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar. Aa, düştük. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bir videonun sonuna geldik. Kısa bir süre sonra tekrar görüşmek umuduyla kanalıma abone olmayı unutmayın. Like ve yorumlarınızı beğeniyorum.
Bir de yorumlarınızı kalp atacağım.
Çok görüşürüz.